Bilmediğim gözlerine, görmediğim tenine, o güzel sözlerine seni bekliyor umutlarım. Sonbaharda başlayan hayaller, kışın yanan ateşler gibi ısınır. Baharda filizlenen tomurcuklar, seni bekliyor umutlarım. Haydi gel yaz güneşi, filizlenen hayallerimi sevince bırak. Sessiz sedasız bekleyen gönlüme ışık ol. Hala seni bekliyor umutlarım. Hayallerim seninle başlasın, gözlerim seninle ışıldasın, hayatım seninle güzelleşsin. Haydi hala ne duruyorsun? Seni bekliyor umutlarım. Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gönen Killik mahallesindeyiz. Burada dört adet biner metreden iki kat konut imarlı arsalarımız var. dört tane iki kat hemen evinizi yapabilirsiniz. Karşısı Manyas Gölü, meşhur Manyas Kuş Cenneti dedikleri göl manzaralı. Hemen köyün üstünde bakın. Köyün son evinin üstü arsalarımız, ilk parselimiz buradan başlıyor. Arsalarımızın iki tarafı da yol. Bakın burası resmi kadastrol yol. Arsalarımızın bir tarafı bu yola bakıyor. Diğer tarafı da buradaki yol. Şurada bir iki yüz elli metre bahçe var. Hemen yanında yedi yüz elli metre, yani bin metreyi topluyor. Burası ikisi bir verilecek bir kişiye. Bir dönüm olarak iki yüz elli ve yedi yüz elli, yedi yüz elli imarlı. Buraya bakın, evinizi yaptığınız zaman tam kuş cenneti manzaralı. Hemen iki tarafa da kadastrol yoluna da cepheli. Ee, bu dar kısım zaten bahçe oluyor. Bakın burada kazık var. Burada kazık olan kısım bu kısım. yedi, e, iki yüz elli metre olan kısım. Bakın şu uç kısım. Burası ekstradan bu yedi yüz elli alana verilecek. Burası bahçe. Burası da yedi yüz elli metre iki kat konut imarlı. Kare gibi burası. Hafif dikdörtgen şeklinde. Orası gibi uç değil. Orası bahçe. Orayı o şekilde düşünmeyin. Evet, yedi yüz elli metre yer ve iki yüz elli bin metrekare iki kat konut imarlı, göl manzaralı, hemen köyün üstünde manzaralı, havadar bir yer. Buraya güzel bir villa ev yapabilirsiniz.
Göle karşı çok güzel de olur. Güzel bir havası var. Bölgede çeltik yok bu bölgede. O yüzden sinek olma ihtimali çok az. Evet. Diğer parsellerimiz hemen bir dönümde burası. Burada da bir dönüm var bu şekilde. Hafif dikdörtgen şeklinde efendim. Sınırımız da buradaki kazığın oraya kadar gidiyor. İki yola da bakıyor. Çok hafif yüzde iki yüzde üç bir meyil. Burası bin metrekare. Burası da bin metrekare. Üstü yedi yüz elli metre. bin metrekare. Ee, burada da hemen şurası bin metre. Bu kazığın hizası. Burası da bin metre. Bunun altı da yol. Burası üç yola cephe. Yani burası bin metre. Burası yol. Burası yol. iki yol. Pardon. Burası da iki yola. Altı yol. Köy yolu. Köyün son evleri bakın. Hemen aradan sokak geçiyor. Elektrik direği hepsi burada. Buradan çekilebilir. bin metrekare. Burası da bin metre. Aynı şekilde göl manzaralı. Yerimizin konumu güzel. dört arkadaş, dört yeğen, efendim dört kardeş, dört bacanak var mıdır? Dört bacanak ya.
Vardır abi, niye olmaz?
Ben hiç görmedim, duymadım. <laughs> Sen duydun mu?
Benim eniştem ölmeseydi eniştemler dört bacanak olacaklardı.
Ha, evet, dört, dört bacanak varsa yazsın bize, merak ediyorum.
Evet. Bir tanesi öldü eniştemin.
<laughs> Veya dört, dört kuzen vardır zaten de. Kuzenler çoktur da dört bacanak, dört kardeş de vardır çok. Hepimiz, çoğumuz dört, dört kardeş. Şimdiki nesiller artık iki kardeş oluyor. Ee, artık değişti değil mi? Devir, millet bir tane iki tane yapıyor. Daha fazla çocuk yapmıyor. Nüfus iyice yaşlanıyor. Evet, bu konuya, bu yarayan kanaya da bir el attık. <laughs> Nüfusu çoğaltalım diyoruz değil mi? Kadınlar bize kızacak, olan bize oluyor diyorlar değil mi?
Evet abi, aynen öyle.
Aslında anneler değil mi? Cennet annelerin ayağı altındadır. İşte bu yüzden evlat yetiştirdikleri için, topluma iyi evlatlar, hayırlı evlatlar kazandırdıkları için cennet annelerin ayağı altında. Çileyi anneler çeker. O yüzden annelerimiz çok kıymetli. Annelerimizi e, konu açılmışken rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun diyoruz. Geçmişlerimize Allah rahmet eylesin di- diyoruz. Evet, göl manzaralı dört tane biner metreden parsellerimiz mustakil parselli, alıp hemen proje, plan proje çizip evinizi hemen buraya ister tek katlı ister iki katlı evinizi ala, yapabilirsiniz. İster yatırımlık alırsınız. Alırsınız, etrafını telle çevirirsiniz. Bahçe yaparsınız, bir şeyler ekersiniz. Birkaç sene sonra da imkanınız olduğu zaman evinizi buraya yapabilirsiniz. Evet, Bakalım bu arsaların sahibi kim olacak? Göl manzaralı, havadar, güzel konumda e, biner metreden dört tane parselimiz satılacak. Fiyatlarını ekranın altına yazacağım. Evet değerli dostlar, drone da detaylı olarak size arsalarımızın konumunu, köyün e, köyün güzelliğini, etrafını drone da detaylı olarak göstereceğim. Şehir merkezine yirmi beş kilometre Gönen'e, tam Gönen'le Bandırma arasında kalan bir konumda. Konumu da güzel, Bandırma'ya da yakın. İstanbul'dan Bandırma Yenikapı'dan iki buçuk saat, burası da yarım saat, üç saatte burada olursunuz. Konum olarak güzel bir konuma sahip. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar. Şöyle etrafı gösterelim. Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey, hava, renk, eda, iklim, o benim zaman, mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yaldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizle toprak yalnız onda ermiş visale ve kavuşmuş rüyalar onda, onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul. Tarihin gözleri var, surlarda delik delik. Servi, endamlı servi, ahirete perdelik. Bulutta şaha kalkmış, Fatih'ten kalma kırat. Pırlantadan kubbeler, belki bir milyar kırat. Şehadet parmağıdır göğe doğru minare. Her nakışta o mana, öleceğiz ne çare. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet. Beyoğlu tepinirken ağlar Karaca Ahmet. O manayı bul da bul, ille de İstanbul'da bul. İstanbul, İstanbul.
Boğaz gümüş bir mangal kaynatır serinliği. Çamlıca'da yerdedir göklerin derinliği. Oyrak sular yalının alt katına misafir. Yeni dünyadan mahzun, resimde eski sefir. Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar. Perili ahşap konak koca bir şehir kadar. Bir ses, bilemem tambur gibi mi, ut gibi mi? Cumbalı odalarda inletir katibimi. Kadını keskin bıçak, taze kan gibi sıcak. İstanbul, İstanbul. Yedi tepe üstünde zaman bir gergef işler. Yedi renk, yedi sesten sayısız belirişler. Eyüp öksüz, Kadıköy süslü, Moda kurumlu, adada rüzgar, uçan eteklerden sorumlu. Her şafak hisarlarda oklar çıkar yayından. Hala çığlıklar gelir Topkapı Sarayı'ndan. Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar. Gülesi şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar. Gecesi sümbül kokan, Türkçesi bülbül kokan, İstanbul, İstanbul. Geldi yine bir sonbahar, yine sen yoksun yanımda. Yağdı yine yağmurlar, yine sen yoksun yanımda. Dışarıda toprak kokusu, gönlümde hep senin kokun. Rüzgar sesi kulaklarımda, yine sen yoksun yanımda. Gökyüzünde kara bulutlar, deniz kıyısında martılar, denizde balık tutan kayıklar. Gözlerim hep seni arar, yine sen yoksun yanımda. Bak yine ağaçlar sarardı, yapraklar dökülmeye başladı.
Bedenimi üşüme sardı. Yine sen yoksun yanımda. Hadi öyle bir ses ver ki kapanan kapılarım açılsın. Solan umutlarım yeşersin. Kararan gözlerim aydınlansın. Sonbaharımı bahar yap. Solan çiçeklerim seninle açsın. Evimin ışığı seninle yansın. Yediğim yemek seninle lezzetlensin. Ama yine bir sonbahar ve yine sen yoksun yanımda. Sen var ya sen, gökyüzünde sabah doğan güneşimsin. Geceleyin karanlıkta ışık saçan ay ve etrafındaki yıldızlar gibisin. Sen var ya sen, havada uçan en güzel kuş, bahçede açan en güzel gül, ağaçta yenen en güzel meyvemsin. Sen var ya sen, benim yaşayan doğrularım, yalana karşı duruşum, asla yalan söylemediğim gerçeklerimsin. Sen benim en güzel ticaretim, haksızlığa karşı boyun eğmeyişimsin. Sen var ya sen, Rabbimin emaneti, gözümün nuru, saçımın teli, elimin emeğisin. Sen var ya sen, benim alın terim, kazandığım helal lokma, doğru konuşan sözlerimsin. Sen var ya sen, sen benim ahiretimsin. Cehennemden korkuşum, cenneti isteyişimsin. Sen var ya sen, Firdevs cennetinde Tuba ağacındaki en güzel meyvemsin.